23 Nisan 1920'de milli iradeyi egemen kılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı gerçekleştirildi. Büyük tarih görevleri ve sorumlulukları olan bu meclis Mustafa Kemal'e meclis başkanlığı seçilmişti. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine hiçbir güç tanınmayacaktı. Mustafa Kemal 30 Nisan 1920'de bütün dünya ülkelerine hitaben yazdığı bir yazıyla ülkenin kaderine artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin egemen olduğunu açıklayarak İstanbul'un hükümetinin yok sayıldığını açıkça ilan etti. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla 23 Nisan 1924'te 23 Nisan bayram olarak kutlamasına karar verilmişti. Ancak 5 yıl sonra ise 1929'da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Hepimizin 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.